Dua dostlarıyla birlikte kapında duruyoruz. Açılana kadar da dua ediyoruz. Açılmazsa da kovma bizleri ey Rab, kovma bizleri. İlahi, ben Peygamberin Muhammed'in aleyhissalatu vesselam senden istediği bütün hayırlı şeyleri senden isterim. Ve onun sana sığındığı bütün kötü işlerden de sana sığınırım. Ya ilahi, kapında sadakatle gelip duran, iflas etmiş bu fakire lütfunla kerem eyle. Ey celil olan Allah'ım, büyük günah sahibi bu zelil ve garip kulunun günahını bağışla.